Oğlum. Yapmayın be oğlum. Gidiyorsunuz, içiyorsunuz, gençsiniz, güzelsiniz. Ama yapmayın be oğlum. Kendinizden veriyorsunuz. Alıyor zannederken şeref, namus falan filan. Evet. Bunlar anlam değiştirdiler, şekil değiştirdiler. Ama yapmayın be oğlum. Değişen her şekilde kendinizi değiştiriyorsunuz. O öyle değil, bu böyle değil. Muhakkak en iyisini siz bilirsiniz. Ama yakışmıyor. Ama olmuyor sanki. Yargılamak kimseye vazife değil. Hayat sizin hayatınız olabildiğince uçsuz ve bucaksız. Belki de siz haklısınız. Ama bence, boktan kanaatimce, yapmayın be oğlum. Yakışmıyor be oğlum. Aşka isyanınız var demiştim ya, gençsiniz, güzelsiniz, yakışır. Haykırırsınız, yakarırsınız, yıkarsınız. Gücünüze meydan okumak kimin haddine? Söylesem de boş biliyorum ama yapmayın be oğlum. Ha, yapmayın be oğlum diyorum ya. Neden bahsettiğimden zerre haberim yok. Kafam taşşak gibi, içmişim hayvan gibi. Sadece kelimeler üst üste biniyor. Anlamlı veya anlamsız, belki biraz ahenkli. Dedim ya sarhoşum, ne bok yerseniz yiyin. Zerre umurumdaysa siksinler beni. Ama yapmayın be oğlum. Yapmayın be oğlum.